<clears throat> Arkadaşlar selamünaleyküm, günaydın. Saat altıda kalktık. Ee, şey geç de yattım, saat on iki buçuk bir gibi yattım. Şu an gözlerimden uyku akmıyor arkadaşlar. Uykumu aldım la. Sabah namazına da kalkmış oldum ya bu durumda. Oradan yani bir taşla iki kuş vurmuş gibi bir şey oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu birkaç gündür video atamıyorum. Elim değmiyor bir türlü. Ama şöyle bir şey göstereceğim size. Her zamanki defterimiz. Bilin bakalım bu defterin içinde ne var. <laughs> Bakın arkadaşlar, canlarım benim, ciğerlerim. Burada bir günlük program var. Evet. Bundaki programa bakar mısınız? Ekoloji, kenar ortayı, vektör, A Y T'ye de geçtik. Allah utandırmasın. Diziler, mol, kesir problemi, yaş problemi ve kitap okumayı geç zaten. Yani şu kadarlık bir kısım bugün bitirmeye çalışacağım. Yani bugün Allah'tan bir sıkıntı olmazsa şey yapacağım ya, bugün var ya, bugün bu biterse bir haftalık olan ödev, yani programı, bir haftalık olan programı bir günde bitirmek bana altı gün kazandırmış olacak. Ama bitirebilirsem işte, bitiremezsem de zaten yarın da yaparım. Ondan sonraki günde öyle arkadaşlar. Siz de çalışın oğlum. Çalışın lan. Kalk lan. Hadi. Hadi. Neyi bekliyorsun burada? Hadi eyvallah, görüşürüz arkadaşlar.